Evet, selamlar sevgili dostum. Uzman testimizdeyiz. Bir ve ikinci sorularımızdan hemen hızlı bir şekilde çözmeye başlıyoruz. Bir şiirimiz var. Şiirle ilgili sorulan sorular var. Bir ve ikinci soruları buna göre yanıtlamamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> birinci sorumuza baktığımızda bu tabloda verilen parçalarla ilgili yapılan doğru yanlış değerlendirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Buna göre bir değerlendirme yapacağız. Ee, şöyle bir inceleyecek olursak öncüllerimizi ne demiş? İkinci parçada bireysellik, duygu ve çağrışım ön plandadır diyor. E bakacak olursak ikinci e, şiirimize, metnimize e, baktığımızda geçen akşam eve geldim dediler. Seyfi Baba hastalanmış yatıyormuş. Evet, şimdi ikinci parçada tabii ki birazcık bireysellik var. Fakat duygu ve çağrışımın ön planda olduğunu görmüyoruz. Dolayısıyla bunun değerlendirilmesi yanlış olarak yapılmış. Evet, bu da doğru bir değerlendirmedir. İkinci parçada yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olay anlatılmış. Evet, bu bir hikaye anlatımı yapıldığı için doğru bir değerlendirmedir. Birinci parçada yapı unsurlarının tamamına yer verilmiştir diyor. Fakat birinci şiirimizi incelediğimizde e, serbest tarzda bir şiir yazıldığını görüyoruz. Önde zeytin ağaçları, arkasında yaş. Sene bin dokuz yüz kırk altı, mevsim sonbahar demiş. E, dolayısıyla nazım birimi bu şekilde sabit değil, kafiye şeması, e, belli bir ölçüsü yok. O yüzden yapı unsurlarının tamamına yer verildiğini söylememiz mümkün değildir bu anlamda. E, bu doğru olarak değerlendirilmiş fakat bu yanlış olacaktır. Bu nedenle doğru yanıtımız e, C seçeneği olmalıdır. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçtik. Bu parçayla ilgili olarak bu yargılardan hangisi söylenemez diye sorulmuş sevgili öğrenciler. Ee, şöyle bir inceleyecek olursak bakın, sarmal uyak düzeninde yazılmıştır diyor ama böyle bir uyak düzeninden bahsedemeyiz demiştik. Serbest yazılmış bir şiir, ölçüye de pek uyulmamış zaten. Ee, buna göre de doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Evet, şimdi üç, dört, beş ve altıncı soruları buradaki şiire göre e, yanıtlayınız diye sormuş. Şimdi şiirimizi şöyle incelediğimizde e, bir kısmının dörtlük, bir kısmının beyit halinde yazıldığını görüyoruz. E, üçüncü sorumuza bakacak olursak ne diyor? Buna göre bu öğrencilerden hangisi parçaların ahenk unsurları ile ilgili yanlış bilgi verin, vermiştir diye sormuş. Şöyle bir inceleyecek olursak. E, Deniz birinci parçada birinci ile üçüncü, ikinci ile dördüncü dizeler çapraz biçimde uyaklanmıştır diyor. E, metnimizi incelediğimizde ise Bakın uyak düzeninin A, A, B, A şeklinde bir uyak düzeni olduğunu görüyoruz. O zaman burada Deniz'in söylemiş olduğu yorum yanlış olacaktır. Çünkü birinci parçada birinci ile üçüncü, ikinci ile e, dördüncü dizeler çapraz biçimde uyaklanmamış. Bu nedenle doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Ee, öğretmen söz almayan öğrencilerden parçalardaki edebi sanatlarla ilgili bilgi vermelerini istemiş. Buna göre konuyla ilgili olarak öğrencilerin verdiği yanıtlardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Peki yanıtlarımızı şöyle bir inceleyecek olursak. Bakın burada dördüncü parçada birbiriyle ilişkili olan gül, sümbül, reyhan sözcükleriyle tecahülü arif sanatı yapılmıştır diyor. Fakat değerli arkadaşlarım biz ne diyoruz? Bu şekilde birbiriyle anlam bütünlüğü oluşturan ifadelerin e, kullanılması sanatına tenasüp yani uygunluk sanatı adını veriyoruz. Tecahülü arif sanatı ise bilip de bilmezlikten gelme sanatıdır. E, dolayısıyla burada böyle bir sanat söz konusu değildir. Bu nedenle doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Evet, beşinci sorumuza geldik. Öğretmen bir grup öğrenciden bir, iki, üç ve beşinci şiirlerin konusu bakımından türlerini belirlemeni istemiş. Buna göre öğrencilerin şiirlerin konusuna göre türüyle ilgili yapmış olduğu aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye soruyor bize. Peki şiirlerimize şöyle bir bakacak olursak sevgili öğrenciler. Baktığımızda bakın e, ilk şiir e, böyle doğa tabiat sevgisinin anlatıldığı bir şiir olduğu için pastoral bir şiirdir. E, ikinci şiirimizde ise değil mi öğütler var. Bize bir öğreticilik aşılanmaya çalışılıyor. Dolayısıyla didaktik bir şiirdir. E, baktığımızda üçüncü şiirimize geldiğimizde ise bakın burada ise ne vardır? Duygu yoğunluğu ön plandadır. Lirik bir şiir diyebiliriz. Yine aynı şekilde beşinci şiirimize baktığımızda aynı türden bir şiir. Onu da lirik şiir deriz. Dolayısıyla buna göre doğru yanıtımız tabii ki C seçeneği olacaktır. Evet, öğretmen bir grup öğrenciden bu şiirlerdeki sıfatlarla ilgili bilgi vermelerini istemiş diyor. Buna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi inceleyecek olursak. Bakın birinci şiirdeki kadar sözcüğü niteleme sıfatıdır diyor. Fakat e, niteleme sıfatı değildir. E, köy ile yıldızlar arasında benzerlik ilişkisi kurmuş değil mi? E, burada olsa olsa edat olabilir. E, dolayısıyla böyle bir niteleme yapmadığı için doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Burada bir yanlışlık yapılmıştır. Evet, uzman testimizin sonuna gelmiş olduk. Diğer testte görüşmek üzere.